Anne bugün parka gidelim mi?
Anneciğim bugün parka gidemeyiz. Benim birazcık başım ağrıyor.
Hayır gidelim gidelim.
Rüyacığım lütfen gerçekten.
O zaman ben de kendim giderim.
Kızım tek başına parkta ne işin var? Hayır.
Gideceğim.
Rüya hayır dedim sana. Aa gidiyor gerçekten. Aa gitti parka. Ay inanmıyorum, tek başına parka gitti Rüzgar. Ya ablanın başına bir şey gelirse? Nasıl gider tek başına? Allah Allah, bu çocuk beni delirtecek. Aa kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Anne.
Anneciğim. Boynundaki ne senin? Kızım. Ah, gir içeri çabuk. Çabuk içeri gir. Rüya. Anneciğim ne oldu?
Düştüm.
Kızım.
Parkta düştüm anne.
Düştün mü? Anneciğim nasıl düştün? İyi misin? Var mı yaran? Of inanmıyorum. Kim taktı peki bunu sana?
Ben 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 sana her şeyi anlatayım anne.
Anlat anneciğim.
İlk başta parka gitmiştim. Orada eğleniyordum. Tam kaydıraktan kaymıştım. Çat diye düştüm.
Sonra?
Sonra, sonra boynumda küçük bir yara oldu. Biraz kan aktı. Onlar da bana, bana sonra polis polisler polis ambulanslar geldi ve boynuma bunu taktılar.
Ambulans olmasın o. Ay anneciğim, keşke sözümü dinleseydin. Annesiz tek başına parka gidilir mi? Ve ben sana hayır demiştim. Dizlerin falan da yara olmuştur senin. Hadi bakalım onları tek tek kontrol edelim. Onlara pansuman yapalım.
Tamam.
Bir daha benim sözümü dinlememezlik etme, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Rüzgar, duydun mu ablanın başına gelenleri? Bak boynuna neler olmuş. Git ablana birazcık destek ol. Bir daha sakın sen de bak ablan gibi sözümü dinlememezlik yapma, tamam mı?
Çıkar çıkartma.
Çıkartma sakın, o lazım ona. Ah kızım ah, çok üzüldüm. Rüya'ya birazdan aldığımız stickerları vereceğim. İnşallah çok beğenir. Hadi bakalım. Rüya anneciğim.
Anne o ne?
Marketten sana sticker aldım. <laughs>
Çok güzel.
Hem de polili.
Pony.
Evet çok güzel. Nereye yapıştıracaksın bunu?
Hmm, dolabımın kenarına yapıştıracağım.
Gidelim hemen yapıştıralım mı?
Bence hemen yapıştırmadan şöyle bir açalım mı?
Açalım hadi, aç bakalım.
Arkadaşlar da görsün. Gel şöyle oturalım.
Tamam. Tamam aç bakalım hadi.
Şuradan şöyle. Ay çok güzel.
Bakayım. Ay gerçekten çok güzel.
Bir dakika açıyorum anne. Makasa mı ihtiyacım var yok?
Ben diyecektim, makas vereyim mi anneciğim?
Ben getiririm.
Tamam sen getir.
Burada bir yerlerde benim makasım olacak.
Ama nerede makas makas makas? Şurada. Ah, buldum ben. Al bakalım.
Çok güzel. Yani bu ham.
Aç hadi ya, çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba?
Bak.
Ya acaba bunlardan böyle bir başka bir şey mi yapsak?
Nasıl?
Bilmiyorum ki. At da varmış ya.
Ah, bu, bunu unicorn yapmaya çalışmışlar ama bu boynuzunu unutmuşlar.
Çok güzel. Gerçekten mi?
Bak boynuzunu unutmuşlar.
Aa, boynuzsuz <laughs> unicorn mu olur? Biraz komik olmuş ama neyse.
Ama bebek unicornların boynuzları pek yok gibi.
Belki bu da bir bebek unicorndur. Hem de mavi, tıpkı rüzgar gibi, ne dersin?
Ben de bende de diğer videodaki aldığımız geçenki videoyu hatırlıyorsunuz arkadaşlar değil mi? Orada da annemler bana böyle büyük ponili bir tane almışlardı. E, o, bu o anne, o anne olur, bu da yavru olur, olmaz mı?
Aa, ona yavru gibi mi hayal ettin?
Evet.
Rüya çok güzel fikir bu. Hadi bir an önce gidip yapıştıralım.
Dur dur dur. Açayım.
Açamadın mı hala? Ay ne kadar zormuş açmak ya.
Heh, açıldı, açıldı, açıldı.
Açıldı değil mi artık? Hadi gidelim ve yavru poniyi anne poninin yanına yerleştirelim.
Bir dakika. Bir dakika ya.
Hala mı? Ha. Ver bakalım. Ya çok güzel.
Güzellik ya.
Hadi yürü gidelim.
Şöyle şuradan çıkartalım. Bununla işimiz yok artık.
Ee, onunla işimiz yok.
Bu çöp.
Onu koy şöyle, çöpe atarız biraz sonra. Hadi bakalım. Çok güzel ya. Ama senin fikrine ben bayıldım biliyor musun? Yavru pony fikri. Çok mantıklı bence.
O sticker'ım nerede? Oraya yapıştırmamıştım ben. Burada bir yerde olacak.
Nereye?
Abi benim bir de şöyle şey Atatürk.
Burada değil miydi onlar? Stickerlar nerede stickerlar? Sanki buraya yapıştırdık gibi hatırlıyorum ben ama. Demek ki yanlış hatırlıyorum. O zaman ne yapacağız?
Ben çıkartmıştım onları.
Önce arayalım mı o zaman nerede olduklarını? Rüzgar, sen de hazır mısın stickerları yapıştırmaya? Ne oldu?
<laughs>
Stickerlardan yapıştıracağız. Rüya, bir şey soracağım.
Efendim.
Hep buraya yapıştırıyoruz ya.
Evet.
Bir kere de acaba yatağının başlığına mı yapıştırsak ya da bu tarafa, ne dersin?
Hmm, olur.
Hadi bakalım ya. Değişiklik yapalım, yatağına yapıştıralım.
Ne tarafa yapıştıralım bu konuyu?
Yatağında var zaten değil mi daha önceden? Sen bilirsin, hadi bakalım. Ver bana. Bir tanesini.
Aklıma fikir geldi. Üç tane şöyle sticker buldum. Bir tane.
Ben bunu şuraya yapıştırmak istiyorum. Hazır mısın?
Bir de kare yapıştırmayalım.
Hadi yapıştıralım artık. Bir, iki, ay düştü.
Anam dur. Bir şey olmaz.
Yapışkanlığı gitmediyse yapıştır.
Hoppa.
Rüya anneciğim, şimdi biz alışveriş yaptık ya. Bir tane de Efe'ye bir şey alsak mı acaba? Ne alalım anneciğim? Ay burada kum alanı varmış. Kum havuzu, kum alanı ne? Kum havuzu baksana, çok güzel değil mi?
Ay Ya hepsine falan gidelim.
Ne alalım Efe'ye sence? Oyuncakçıya girelim mi? Hadi gel bakalım girelim oyuncakçıdan bir şeyler.
Ay şu Olaf'a bak ya.
Ay Olaf mı o?
Ama bu ne?
O ne? Domuzcuk gibi bir şey.
Evet, domuz.
Gel bakalım içeride neler varmış.
Domuz göbeği.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Rüya, Hot Wheels arabaları alalım mı? Şimdi önce Efe'ye hediye alacağız. Hadi Hot Wheels arabaları.
Sonra da bana ama bebek alacak.
Tamam, sonra sana lol bebek alacağız anneciğim. Gel bakalım Hot Wheels arabalarından hangisini alalım? Bunlar ne?
Anne bu yumuşacık, bunu alalım.
Bakayım bir. Slime gibi bir şey. Ay çok güzel yumuşacık gerçekten. Rüya çok tatlı. Tam senlik ama Efe sevmeyebilir.
Bunlardan biriktiriyoruz, biriktiriyoruz ve sonra bırak.
Hı? Tamam. Hadi Hot Wheels arabaları şurada.
Ay bu daha çok sert.
Gel Hot Wheels arabalarına bakalım.
Bu daha çok sert burada.
Evet, bu daha mı sertmiş?
Bunu. Evet ah.
Tamam anneciğim.
Şimdi daha çok.
Hot Wheels arabaları, Hot Wheels arabaları. Buradalar işte Rüya.
Bir sarı bir sürü.
Hangisini alalım? Bunu mu alsak yoksa bunu mu alsak?
Ya bunlar sahte gibi ya.
Rüya burada bir tane tekli. O nasıl?
Yok bunlar çok dandik diyor Efe bunlara.
Dandik mi diyor onlara?
Evet dandik.
Nasıl bir şey alman gerekir peki sence?
Hmm. Daha şunlar gibi küçük.
Bunlar gibi mi almayı düşünüyorsun?
Hı hı, küçük.
Peki seç hadi o zaman.
Ay şu kutuya bak.
Hay ne var kızım kutuda? Ne o? Thomas ve arkadaşları. Ay çok güzel bir çizgi filmdi o. O neymiş? O neymiş anneciğim?
Bunu alalım mı?
Bu olabilir.
Wow, işte bu arabalardan.
Bunları alalım tamam, çok güzelmiş renkleri. Annem o senin kadar. Bu ne ya? Buradan bir ses geldi. Bu ne ya?
Bu bir koca bir gök.
Kule. Sen yapabilir misin peki bunu?
Yaparım.
Gel bakalım başka neler varmış.
Bu
Rüya, trollerin ne olduğunu biliyor musun sen?
bilmiyorum.
Şurada troller var ama ben ne olduğunu bilmiyorum.
Ha bunlar Roblox.
Anne bir tane bile yok.
Ha bunlar Roblox mu?
Hı hı.
Normalde bak almak.
Tamam. Peki şunlar ne? Bunlar ne Rüya?
Ha onlar bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bu e, bir şey anlamadım.
Tamam, peki başka ne var?
Kırmızı bana yeterli.
Başka ne var peki?
Bu.
Aa, bu Elsa'daki Olaf değil mi?
Evet almak istiyorum.
Neymiş ki bu?
İşte böyle yapıyorsun o lafı.
Puzzle gibi bir şey mi? Lego gibi mi?
Evet, küçük Lego diyelim.
Lego mu?
Ee, bir de böyle bir şey var.
Olaf. Hmm. Ay bu daha güzelmiş.
Ay ben bunu almak isterim daha çok. Aa, aa.
Ay bu gerçekten çok güzelmiş.
Bu ne ya? Küçücük.
Ne o? Küçük ama çok tatlı. Ama diyor ki beş yaş üzeri diyor.
Ama ben beş yaşındayım.
Evet sen zaten beş yaşındasın. Evet o zaman sorun.
Olabilirim.
Evet.
Hmm. Ama alayım mı?
Bak bakalım ne kadarmış.
Hmm. Bakayım ben bilirim.
Kaç lira olduğunu anlamıyor musun şu anda? Ben bakayım mı?
Bak şurada.
Getir bakayım. Hmm, evet o zaman şöyle yapalım. Sen bu kadar para biriktir, ondan sonra gel buradan al.
Benim çok param var anne.
Ne kadar param var anneciğim?
Ee, bir tane kutu dolu param.
Kutu.
Efe'yi bunlardan alsam çok Şu kırmızıdan alacağım ben Efe'yi.
Of ya çok güzel. Hangisinden? Kırmızıyı mı alacaksın?
Hı hı, şu kırmızı.
Tamam.
Şunlar pek otomatik görünmedi gözümde.
Onlar daha mı güzel göründü? Ondan alalım o zaman.
Bu da ne?
Oo.
Dinozor içeri girmeye çalışıyor. Bunlar da bu bu sefer hiç.
Ay tam bir macera ama bu altı yaş üstüymüş.
Ama beni bana altı yaş üzeri yedi yaş üzeri fark etmiyor. Ben istediğimi alıyorum. Rüya hadi.
Tamam. Gidelim mi artık?
Rüya gidelim.
Hadi gidelim. Merhaba, benim adım Rainbow. Senin adın ne?
Benim adım Bulut.
Bulut mu? Ne kadar güzel bir adım varmış. Rainbow ne demek biliyor musun? Rainbow bir gökkuşağı demek.
Hmm. Bunu bil.
Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bak seni e, kardeşlerimle tanıştırmak istiyorum. Bu benim kardeşim. Bu da benim diğer kardeşim.
Hmm.
Senin de var mı kardeşlerin?
Benim sadece bir tane var.
Adı ne?
Adını annem koymuştu, Yağmur.
Yağmur. Hmm, Bulut'un kardeşi Yağmur çok tatlı olmuş.
Sanki ben bulutum, içimden de yağmur yağıyor.
Evet sanki öyle. Hmm, sen biraz sinirli gibisin arkadaşım. Neden öylesin?
Yok, bir şeyim yok ki.
İyisin yani.
Kardeşim nerede?
Bu mu senin kardeşin yoksa?
Evet.
Ah merhaba Yağmur, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni benim kardeşlerimle tanıştırayım mı?
Evet.
Hadi gel. Bak bunlar benim kardeşlerim. Aa kardeşim düştü.
Ben şimdi düzelteceğim.
Aa, düştüler. Hay Allah, neden öyle oldu ki?
Sen benim kardeşimi nasıl düşürürsün?
Ben senin kardeşini düşürmedim.
Hayır, sen benim kardeşimi düşürdün.
Hayır ben düşürmedim.
Sen düşürdün.
Düşürmedim diyorum sana. O zaman seninle savaşırım.
Düşürdün. Ben de seninle.
Fight fight fight.
Aa, piu, kardeşini yere attım işte senin. Yere düştü kardeşin.
Ha, ben senin iki erkek kardeşim.
Kardeşim de düştü. İnanmıyorum sana. Benim kardeşlerimi nasıl vurursun? Şimdi sıra sende.
Sen de, sen de benim kardeşime düşürdün. Ben bunu sen benim...
Bir dakika dur. Kardeşlerimiz ağlıyor. Biz de burada kavga ediyoruz. Şu halimize bak. Hadi gel onlara yardım edelim. İyi misin? İyi misin kardeşim?
Evet. Al bakalım.
İyi misiniz hepiniz? Ay çok üzüldüm şu anda. Biz neden böyle bir hata yaptık değil mi?
Evet.
Hadi hepimize...
Aklıma aslında benim bir fikir geldi.
Neymiş?
Üç kardeş beraber oyun oynasınlar. Biz de sohbet edelim.
Çok iyi fikir. Hep beraber takılmış oluruz böylelikle.
Hadi yukarı çıkalım.
Hadi çıkalım. Ya biliyor musun ben bu topu on kere sektirebilirim. Sen sektirebilirsin.
Hayır, ben sektirebilirim.
Hayır sen sektiremiyorsun daha.
Hayır, ben sektiririm.
Sektiremiyorsun anneciğim daha.
Sektiriyorum.
Tamam, iddiaya var mısın?
Varım.
Nesine?
Hmm.
Kaybedene bıyık çizeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi al bakalım. ona kadar on kere sektirirsen eğer sen kazanacaksın. Sektiremezsen ben bıyık çizerim sana, affetmem. Hazır mısın? Hadi başla. Bir. Ama tutmak yok. Bir. Aa, bak bu son hakkın.
Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç ve bitti. Evet gelsin bıyıklar. <laughs> Bıyık çizeceğim şimdi sana.
İlk önce sen yapıyorsun.
Hayır ben, ben hep yapıyorum. Benimkini yapabildiğimi biliyorsun.
Hayır.
Kırmızı mı istiyorsun bıyığı? Mavi mi?
Mavi.
Nasıl olsa hak benim değil mi? İkisiyle de boyayacağım. Otur hadi. Sana bıyık çiz- Hayır sana bıyık çizeceğim.
Ya lütfen sıra sende.
Sen yapabiliyorsan diye girdik iddiaya. Beni karıştırmadın ki.
Ya sen de yapıyorsun.
Ya ben... Hayır hayır hayır. Otur. Otur otur otur.
Hayır.
Çizeceğim bıyıkları.
Sen de yapacaksın.
Hayır <laughs> bıyık çizeceğim. Bana ne, iddiayı kaybettin. Beni ne?
Ya ama sen de, sen de kaybedersen kim açacağımızı bilmiyorsun.
Ben bir dakika, benimle ilgili bir şey demedik ki, sen sektirebilecek misin dedik ona kadar. Sektirebildin mi? Hayır. O zaman bıyık zamanı.
Ama sonra da sana yaparız hadi.
Tamam deneyeceğiz. Tamam ben de eğer ona kadar sektiremezsem sen de bana bıyık çizeceksin.
Tamam.
Anlaştık. Hadi gel otur. Evet. Bıyıklar, bıyıklar. Evet, bana doğru bak. Evet. <laughs> Bayağı bıyıklı oldum. <laughs> Şöyle pala bıyık yapayım hatta sana, dur. <laughs> Çok eğlenceli. Oh, bir de lacivertten yapalım. Şöyle maviden de yapalım. Buraya bir tane de ben yapayım. Şöyle kocaman. Evet. Kaşlarını da birleştireceğim şöyle. Evet, çok güzel oldun gerçekten.
Beni kim yaptın ya?
Bakayım bir bana doğru bak. Evet, gerçekten çok güzel oldun.
Bakabilir miyim aynada?
<laughs> Tabii ki bakabilirsin. Anneciğim ne oldu? Neyin var?
Bu, bu hamurları ve bu kalıpları koyacak çıt çıtlı bir çantam yok.
İstemiş miydi öğretmen?
Evet.
Aa, onu unuttuk galiba. Tüh. Nasıl bir şey olsun istemiştin sen?
Üstünde böyle unicorn, gökkuşağı böyle, dondurma, güller, cupcake'ler, şekerler.
Böyle renkli bir şey istedin. Ben de kendime yeni bir makyaj çantası almıştım. Sanırım aynen tarif ettiğin gibi. Cupcake'ler, gökkuşakları. Ay ne kadar da şık değil mi Rüya?
Evet.
Güzel mi sence?
Evet.
Acaba bir senin mi olsa bu? Ne dersin? Hadi al bakalım senin olsun.
Evet. Şimdi koyuyoruz içine.
Koy içine. Önce oyun hamurlarını koy istersen.
Tamam. Yellow.
Yellow. Aferin sana.
Red.
Red.
Bu neydi?
Evet.
Duyamadım.
Blue. <laughs> Blue.
Duyamadım.
Hadi koy onu da.
Blue. Red.
Evet. Green.
Green.
E şimdi şeyleri koy.
Ama bunlar sığmıyor.
Şekilleri koy. Aa, sığmazsa problem işte. O zaman okula götüremezsin.
Hmm. Aa, sığdı sığdı.
Sığdı mı? Tamam. Hadi şekilleri de koy. O hangi şekil?
Bu renk ne?
Sen söyle.
Ne? Sizden duymak istiyorum.
Söyle anneciğim. Anneciğim canın mı sıkkın senin?
Evet. Hiç, hiç, evet hiçbir şey yapamıyorum.
Yapacak bir şey bulamadın mı? Canın sıkıldı.
Evet.
Şu anda böyle oynayacak değişik bir şey olsaydı güzel olmaz mıydı?
Evet, çok güzel.
Mesela öyle slime'ların olsaydı.
Wow!
Nasıl?
Çok güzel.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben hayatımda hiç slime ellemedim ve şu anda ellemek istiyorum.
Yani yalnız, evet, yalnız bu birazcık sertleşmişti.
Bana verir misin? Bakalım, aç bakalım.
Yani böyle çok sert.
Acaba nasıl? Ver bakalım bana. Ay şu an çok biraz değişik.
Bu çok sert, eline basın.
Aa, çok sert gerçek. Bozulmuş mu bu?
Evet, bozulmuş.
Ne yapmamız gerekiyor?
Hmm. <gasps> Bununla karıştırırsak belki yumuşar.
Emin misin?
Evet.
Bakayım ona. Anneciğim bu hiç yumuşayacak gibi değil. Bildiğin kalıp gibi olmuş bu. Peki maviyi göster bana. Normalde olması gereken nasıl?
O, o da çok yapış yapış.
Hmm, ikisi de bozuk yani şu anda.
Evet. Aslında bu hep yapış yapıştı. Bir de simli bu. Bak.
Bakayım. Ay gerçekten simli. Yo, bu güzel bence. Şöyle alayım elime bir saniye.
Evet, bu bayağı.
Ay.
Ya bu çok güzel.
Evet kış.
Mıncık mıncık.
<gasps> Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bunların ikisini karıştırırsak belki belki mor oluşturur.
Anneciğim karıştıramayız bu. Baksana semsert. Bence bununla artık vedalaş, çöpe atmalıyız bunu.
Bence bunların ikisini karıştırmamız gerek ama.
Peki tamam, karıştır. Kötü olursa eğer atarız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben bundan hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Bakın böyle hiçbir şey olmuyor bundan. Hadi bakalım. Karıştırabiliyor musun <laughs> peki?
Ay.
Bana pek karışmıyormuş gibi geliyor. Bir de böyle değişik bir kokusu var, böyle boya kokusu gibi.
Ah, çok sert.
Aa Rüya, ellerime yapışmış benim bunlar.
Evet, yapışkan değişti.
İyi, böyle kalacak mı bunlar benim elimde artık?
Yok, elini yıkarsan biraz geçer, biraz kalır.
Hii, nasıl geçecek onlar?
Bilmiyorum.
Slime oldu mu?
Aa, bizi
Az önce sadece pembe slime atacaktık. Şimdi mavi de karıştırdığın için ikisini de atmak zorundayız Rüya. Vedalaş slime'larınla ve bana ver. Vedalaşmalısın slime'larınla Rüya.
biraz kalsın ya.
Tamam peki. Oyna sonra. Yapacak bir şey yok, gitti slime.
Ş- şunları alayım, sadece yapabildiklerimi alayım ben.
Ya ben de eğlen diye slime getirdim. Slime'lar gitti bütün ya. Rezil rüsva haldeler.